Orada hurmalar duruyor.
Son bir dakikanız bu arada.
Ha, isteyen işte hadisin mucizeliğini ispat edebilir. Hurmayı yiyip zehiri yesin bakalım. Yani eğer ki ne kadar hadislere güveniyorlarmış. Onları görmek için sabırsızlanıyorum. Hele kadınlarla ilgili öyle peygamberimize iftiralar var ki. Mesela bunlardan bir tanesi kadın sünnet. Ebu Davud'da geçiyor. Kadınların sünnet edilmesiyle ilgili ifade geçiyor. Ve hayır.
Coğrafi bir şey değil mi?
Ebu Davud'da hadiste geçiyor. Coğrafi tabii Afrika'dan çıkmış. Yani bana göre İslam'ın anlattığı dinle alakası yok. Ve kadınlar ciddi şekilde bu olaydan dolayı sakatlanıyorlar. Dünyada 200 milyon kadın, şu anda dünya kadın örgütleri de bu konudan dolayı ayağa kalkmış vaziyetler. Yani çok aktüel bir konudan bahsediyorum. 200 milyon kadın sakatlanmış vaziyet.
Son 30 saniyeniz bu arada.
İslam aleminde birçok kimse İslam'a atıfla kadınları sünnet ediyor. Ebu Bekir Bey eğer ki bunlara güveniyorsa, Türk halkının birçoğu da İslam'a ve hadislere bağlı olduğunu söylemesine rağmen sünnet olmuyor.
Peki.
Haydi kadınları sünnet edelim diye buradan bir çağrı yapabiliyor mu? Onu da kendisine sormak istiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Konuşalım.
Bu kadının sünneti meselesi kültürel bir şeydir. Bir uygulamadır. Bugün hala vardır. Somali'de vardır, Afrika'da vardır, Arap ülkelerinde vardır, başka yerlerde vardır. Oralarda kadınlar ölmüyor, katliam falan değil bu. Cevap verme bana, ben bitireyim, cevap verme.
Yine ben İslam'a bakmam.
Kadının sünneti, yahu. Yani insan basit bir araştırmayla bir internete girse, bu nedir bu kadının sünneti meselesi? Yani ben Caner Bey'in psikolojisini çok iyi anlıyorum. Piyasada oluşturulmuş bir algı var. Hadis kötü bir şey, tehlikeli bir şey. Hadis düzgün olamaz, arızalı bir şey, baştan ayağa arızalı. Kadın düşmanı, çocuk düşmanı vesaire oluşturulmuş bir zihin algısı var. Bir algı durumu var. Bu algı durumu üzerine kadının sünnetini konuştuğunuzda tak diye oturuyor. Zaten gelenek dediğiniz şey kadını aşağılayan, kötüleyen, bilmem neyden bir lanet bir şey. Dolayısıyla kadına işkence de eder. Onu sünnet etmek için hayatını tehlikeye de sokar. Böyle bir şey.
Nedir bu?
Şimdi işin aslı şudur. İnternete girin bakın, basit bir aramayla, yani işin bilimsel tarafına girmeyin bu. Basit bir aramayla şunu görürsünüz. Kadının sünneti başlığı altında gündeme getirilen 3 ayrı operasyon vardır. Bunlar kadının cinsel organının ne kadarının alındığına bağlı olarak kategorilendirilmiştir. Bunlardan birisi kadının cinsel organına ne fizik olarak ne fonksiyon olarak hiçbir zarar vermez. Sadece kadının cinsel arzularının yükseltilmesi için yapılan bir operasyondur. Ve kültürel bir şeydir.
Yükseltilmemesi.
Yükseltilmesi yanlış mı duydum?
Hayır, yükseltilmesi için.
Cinsel organı yükseltilmesi için operasyon mu yapılıyor?
Beyefendi, erkekler sünnet ediliyor mu?
Evet.
Bu cinsel organa bir operasyon mudur?
Evet.
Niye gülüyorsunuz?
Yani sizin dediğiniz şeyi görüyorum. Kadınların cinsel organına yapılan operasyon zevkini arttırmak için.
Benim dediğim şeye gülmüyorsunuz siz. Ya bana bilimsel cevap verin ya da müdahale etmeyin. Yani burada retorik sahaya oynuyorsunuz, tribüne oynuyorsunuz. Bana cevap vermeyin. Ben konuşurken cevap vermeyin.
Söylediğiniz o kadar bariz bir yanlış.
Yanlış değil. Ya ben doğru.
Sinekteki panzehir meselesi gibi şimdi ciddi bir bilimsel yanlışın içine daha düştü.
Bana cevap vermeyin.
Bir bitirsin Caner Bey.
Bana cevap vermeyin.
Yani siz tek başınıza vaaz verin.
Caner Bey bir bitirsin.
Tribüne oynamayın. Ben sizi kesmiyorum bakın.
Evet, lütfen.
Burada bir sürü hadis söylediniz. Tabii. Ben bunlara cevap vereceğim.
Yani siz tek başınıza konuşun, vaaz verin. Ne güzel.
Söyleyeceğim.
Bak şimdi siz beni kestiniz. Çok güzel.
Bu ikaz etmek zorundayım ama.
Güzel, güzel.
Peki.
Hiç kesmeyelim dedik, istiyorsanız keselim.
Tamam, tamam.
Ben kesme, ikisine de varım.
Kesmeyelim. Kesmeyelim.
İkisine de varım.
Peki.
Evet. Ondan sonra yine sünnetle ilgili dediği şey sonuçta bu yararlı kadına dedi. Dünyadaki sağlık örgütleri ayakta. Kadınların cinselliğini bununla mahvediyorlar. Evet, dediği gibi birkaç farklı sünnet şekli var. Belki İslam dünyasında uygulanan bunun en hafif şekli olabilir. Ama klitoristen kesiliyor ve kadının cinsellikten zevk alması zarar görüyor. Hormonları vücudundaki de zarar görüyor. Sırf cinsel organ o kısmı zarar görmüyor. Doğacak çocuğa kadar kimi sünnet çeşitlerinin zararı var. Kadın bedenine zararlı bir şey ve 200 milyondan fazla dünyada sünnetli kadın var. Bunların önemli bir kısmı İslam'ın şartı diye, bakın şartı diye demeyeyim, İslam'ın içindeki bir uygulamadır diye sünnet ediliyor. Böyle korkunç bir sonucu olan bir şeyden bahsediyor. Burada bir gırgır dalga konusundan bahsetmiyoruz. Ve bana diyor ki ben yani İslam alemi bu yanlıştan kurtulsun, bunun İslam'dan olduğunu reddedelim dediğimde hadisleri itibarsızlaştırmak için kullanıyorsunuz.
Şuna katılır mısın?
Hadisleri itibarsızlaştırmak, oryantalistler hadis itibarsızlaştırmak, böyle bir retorik var. Benim en başından bir anlatmaya söylediğim şey şu. Peygamberimizin itibarını bozmaktır bunları peygamberimize atfetmek. İslam'ın itibarını bozmaktır. Allah'a adaletsiz demektir.